Oğlunuz ya da kızınız uzun ve zorlu bir eğitim sürecinden sonra mesleğini eline aldı. Şimdi iş başvurusunda bulunuyor. Başarılı ve donanımlı birisi ve hayatının fırsatı olabilecek bir iş görüşmesi için randevu aldı. Biraz da heyecandan olsa gerek gece uyumakta güçlük çekti. Sabah alarmı çalıyor ama uyanamıyor bir türlü. Gittiniz odasına, seslendiniz, oğlum, kızım, yumuşak bir sesle. Duymuyor, uyanmıyor. Sesinizi yükselttiniz, bağırdınız, hala duymuyor, uykusu çok derin. Sarsmaya başladınız, bir de tokat attınız. Bunun üzerine uyandı. Ne vuruyorsun be diyerek sinirlendi, öfkelendi. Evladım, hayatının fırsatı olabilecek bir iş başvurusuna randevun var. Kalkmazsan geç kalacaksın. Alçak sesle söyledim. Seni uyandırmaya çalıştım, uyanmadın. O yüzden seni sarstım ve tokatladım. Mecbur kaldım. Bu tokadı sana seni sevdiğim için attım. Bu bir şefkat tokadıydı. Peki bunun hastalıklarla ne ilgisi olabilir? Hastalıklara, hastalık belirtilerine, hayatımızda değiştirmemiz gereken şeyleri, düzeltmemiz gereken şeyleri bize hatırlatan şefkat tokatları olarak bakarsak eğer, iyileşme sürecimiz daha çabuk başlar ve daha hızlı ilerler. Hastalığa düşman gibi baktığımız zaman, sen benim hayatımı mahvetmek üzere gelmiş bir olaysın, başımın belasısın. Hastalığa yenilmesi gereken, savaşılması gereken bir düşmanmış gibi baktığımız zaman iyileşme süreci uzar ve zorlaşır. Hastalığın yanında bir de hastalığa karşı biriktirdiğimiz öfke ve stres tepkileri biyolojimiz üzerinde bir yük olmaya başlar. Peki ne gerek var hastalanmaya? Ne gerek var tokat yemeye? Şimdi hepimiz sigaranın zararlarını biliyoruz. Ama bazıları hala sigara içiyor. Demek ki bilmek yetmiyor. Bazen tokat yemek gerekiyor. Aslında çocukluk ve gençlikten itibaren belli bir hayat tarzıyla yetişsek, yediğimiz içtiğimiz şeyler yanında sosyal ilişkilerimizle bir düzeyi tuttursak belki de hiç hastalanmaya ihtiyacımız olmayacak. Evet, hastalık da bir ihtiyaç. Başka türlü hayatını düzene koymayanlar için hastalık da bir ihtiyaç. Şimdi doğumsal anomaliler ve bebek hastalıkları konusundan girip peki bunlara ne buyurulur diyecek kişiler de çıkacaktır. Bunlar üzerine de saatlerce konuşmak mümkün. Şimdilik biz bu kadarla yetinelim.